Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Dünyanın neresinde olursanız olun, moraliniz sağlam olsun, ensenizi karartmayın. Çok güzel bir dünyaya doğru gidiyoruz. Haliyle Türkiye'de o güzel dünyanın içinde en güzel günleri yaşayacak ülkelerden biri. Dert etmeyin kendinize. Efendim Bayburt'a havaalanı yapılıyormuş da yirmi bin nüfusa iki milyon kişilik bir şey. Daha ne kadar yapacaklar? Daha ne kadar yapacaklar? Tabii ki yaptıklarının yanlış olduğunu farkındalar. Doğru olduğuna inansaydılar, doğru yapsaydılar Bayburt Havaalanı için Recep Tayyip Erdoğan iki bin on yedi senesinde iki bin yirmi yılında açacağız demişti. Nerede? Şimdi iki bin yirmi üçe ertelediler. Neden erteletiyorlar biliyor musunuz? Bir, para vermemek için. İki, yaptıklarının yanlış olduğunun farkındalar. Ama siyaset yaptıkları için de Bayburt'tan yüzde yetmiş oy almışlar. Bayburtluların canını sıkmak istemiyorlar. Neyse canlarım, geçelim bunları, boş verin. Strateji ilkelere bağlı olmaz. Yani çok ilkeliyim diyen bir insanın stratejisi olmaz. Neden? Çünkü ilkeler gerçekten de insanların bağlı oldukları durumlardır. Oysa strateji kurduğunuz zaman ilkelerinize bağlı olursanız stratejinizin bir adım ilerleme imkanı yoktur. Neden? E çünkü şartlar, durumlar, olaylar, çevre, her şey sürekli değişir. Yani ben şuna göre bir strateji kurdum. Örneğin siyasi bir strateji kurdum. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre bir strateji kurdum. Rusya'ya göre kurdum. Suriye'ye, İran'a, Yunanistan'a, Avrupa'ya neyse. İyi de ne strateji kurduğum ülkelerdeki durum hep aynı kalır, ne de kendi ülkemdeki durum hep aynı kalır. O zaman stratejiyi kurarsınız. Stratejide A, B, C, D, E, F, G harfler yetmez. yirmi dokuz harf yetmez. Pek çok planınız vardır. Ama ilke değil, hedef tektir. Haliyle hedefinize yürürken yapmanız gereken şeyler eğer değiştirilmesi gereken adımlar ise o adımları değiştirirsiniz. Strateji bu kadar çok önemli, çok değerli bir şeydir. Recep Tayyip Erdoğan'ı devlet adamı yapmayan şey ya da devlet adamı olmasını engelleyen şey Recep Tayyip Erdoğan'ın sadece siyasi strateji konusunda ustalaşmış olmasıdır. Ama siyasi strateji çok kolaydır. Popülizm yaparsınız, biter. Bu kadar basit. Orada sadece verdiğiniz sözlerden cayarsınız. Bugün A demişsinizdir, yarın B demeniz gerekiyordur. Çünkü insanların, halkların, bilhassa az gelişmiş ülke halklarının hafızaları balık hafızası kadar kısadır. Çok çabuk unuturlar her şeyi.
Bir de bilhassa Türk Müslümanlarına dikkat ederseniz karşı tarafı pek de fazla mahcup etmek istemezler. Bizde öyle bir duygu vardır. Bütün konuşmalara affedersiniz diye başlarlar. Affedersin ama kusura bakma ama falan diye başlanır, değil mi? Böyledir. Hatta ben de zaman zaman yapıyorum aynı şeyi. Bizim halkımızın bilhassa çok cahil olanları, eğitimsiz olanları insanların yüzlerine karşı duramazlar. Tabii derler, haklısın abi derler, haklısın ablacığım derler. Yalan söylediğini fark ederler, bilirler ama sen yalan söylüyorsun diyemezler. Bunları söyleyebilenler daha ziyade çok eğitimli insanlardır. Neden? Eğitimli insan şunu bilir. Karşısındakiyle bir müzakere yapıyorsa, karşısındaki yalan söylüyorsa onun yalanını yüzüne kırmadan dökmeden söyler ki o zaman kendi eli güçlenir. Yani mahcup etmemek için yalan söylediğini göre göre haklısın demez güçlü insanlar, akıllı insanlar, akılcı insanlar. Şimdi devleti yöneten kadrolar sadece siyasi kadrolar değildir. Evet, Türkiye'de şu anda devleti siyasi kadrolar yönetiyor gibiler. Ama önünde sonunda öyle bir noktaya geliyoruz ki siyasetçi mecbur kalıyor geri dönüş yapmaya canlarım benim. Evet, demek ki neymiş şimdi, gelelim oraya. Strateji. Önce nerede olduğunuzu bileceksiniz. Konumunuzu, kendi konumunuzu yani doğru tespit edeceksiniz. Taksim'desiniz, ben şimdi Dolapdere'deyim ya da ben şimdi Beşiktaş'tayım derseniz ayvayı yersiniz. Demek ki Taksim'de olduğunuzdan emin olacaksınız. Yani durduğunuz yer, bulunduğunuz yer. Bunun içine her şey girer. Gücünüz girer, moraliniz girer, enerjiniz girer, çevreniz girer, ekibiniz girer, iktisadi gücünüz, her şey girer bunun içine. Neredeyim? Ne durumdayım? Peki iki, nereye gideceğim? Ya da hedefim ne? Amacım ne? Değil mi canlarım? Bu hedef, amaç, gideceğiniz yer. Bunu doğru tespit edeceksiniz. Peki oraya nasıl gideceksiniz? Neyle gideceksiniz? Mesela Recep Tayyip Erdoğan bir zamanlar ne demişti? Demokrasi benim için tramvay demişti, değil mi? Ya da araç. Binerim, yeri geldiğimi inerim demişti. Çok tartışılmıştı. Ama bir siyasetçi için doğru bir şeydi. Bir siyasetçi amacına ulaşmak için her türlü aracı mübah görendir. Böyledir. Aslında devlet adamları da öyledir. Evet, devlet adamları da, ama Bunu niçin yaparlar? Yönettiği ülkenin halkının çıkarı için, halkının geleceği için yaparlar. O zaman stratejimizi hemen hemen şimdilik koyduk. Recep Tayyip Erdoğan'dan gideceğiz şimdi, değil mi? Evet, Sayın Cumhurbaşkanı üzerinden gideceğiz. Ben şimdi kendimi onun yerine koyacağım bir an için. Neredeyim? Halen iktidardayım. Halen güçlüyüm. Ancak bütün gücüm, siyasi gücüm pamuk ipliğine bağlı. Pamuk ipliği her an kopabilir. Kopan pamuk ipliği beni uçuruma atabileceği gibi beni şu anda uçurumda tutan kişiyi, grubu, kurumu da uçuruma atabilir. Hmm, güzel. O zaman demek ki bu durduğum yerden gidebilmem gereken yere ya da hedefime giderken nasıl gitmem gerektiğinin hesabını yapmalıyım. Değil mi? Böyle yapılır çünkü. Erdoğan gideceği yer değil ama Erdoğan'ın durduğu yer aslında terk etmek istemediği yer aynı zamanda. Nedir o? İktidar. E zaten ben buraya geldim diyor, değil mi? O halde Recep Tayyip Erdoğan'ın bir, durduğu yer belli. Hedefi belli. Durduğu yeri koruyabilmek. Üçüncü, durduğu yeri koruyabilmek için ne yapması gerektiği. Yanındaki pamuk ipliğiyle bağlı olan güçle devam mı etmeli? Yani onunla arasındaki pamuk ipliğini koparmadan, pamuk ipliği olduğu halde koparmadan sıkı bir çelik halatla mı bağlanmalı? Yoksa pamuk ipliğinin kopma gerçeğini göz önüne alarak hafif hafif durduğu yerde yön değiştirerek pamuk ipliğiyle bağlı olduğu destekçisini uçurum tarafına mı çekmeli? Fark ettirmeden, onu kırmadan, dökmeden, hatta onu lafa tutarak, lafa boğarak, sohbet ederek. Evet, peki. O halde bunu yaparken diğer taraftan da kendisine bağlı olan kişinin pamuk ipliğini koptuğunu, kendisinin aşağı düşeceğini anladığı halde elini uzatıp Erdoğan'ı da aşağı çekme ihtimali var. O halde Erdoğan aşağı çekme, çekilme ihtimaline karşılık da diğer elinle güçlü bir başka ele tutunmak zorunda. Yurt içinde böyle bir el yok. Yani Meral Akşener'i denedi, olmadı. Olmadı. Olmuyor. En azından olmayacak şimdilik. Şimdilik olmayacak. Peki geriye kim kalıyor?
Biden kalıyor. Biden. Trump gitti. Biden artık dünyada tutunabilecek tek dal. Bizim için değil sadece. Pek çok bizim gibi konumu olan ülke için tutunacak tek dal Biden. Bakınız İran bile Trump'ın aleyhinde neler söyledi, nasıl demeçler verdi. Henüz Biden'la ilgili tık yok. Değil mi canlarım? Bu önemli. Bitmedi. Biden Putin'e telefon etti. Telefonda görüştüler. Oysa aynı Biden teşekkür etmek için bile olsa, çünkü bizim Cumhurbaşkanı da tebrik etti kendisini, teşekkür amacıyla bile olsa Erdoğan'a halen dönmedi. Ama Putin'le telefonla görüştü. İki tarafında adına açıklama yapanlar konunun bir nezaket arayışından öte uluslararası bir tür görüşme olduğunu anlatmaya çalıştılar. Neydi sözde amaçları, hedefleri? İki tarafta nükleer silah cephaneliklerinin sınırlandırılmasıyla ilgili önceden yapılan, çok önceden yapılan anlaşmanın devam etmesinde mutabık kaldılar. Güzel bu. Çünkü zaten böyle olacağını uzun zamandır bekliyordum, sizlere de söylüyorum. Başka Orta Doğu bölgesiyle ilgili de bazı kararlar aldılar. Canlarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin, bilhassa demokratların Suriye'nin kuzeyinde ille de bir özel Kürt bölgesi kurulma gibi bir dertleri yok. Yani birileri gidip Biden'a ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetimine Türkiye mi, Suriye'nin kuzeyinde kurulacak özel bir Kürt bölgesi mi diye sorsalar hiç düşünmeden taşınmadan derhal Türkiye diye cevap verirler. Bu kesin. Ama bir de şunu söylerler. Off the record. Siz bilin ama bunu hiçbir yerde açıklamayın. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeyinde bir özerk bölgenin şiddete dayandırılmadan kurulmasından yana. Yani rızayen kurulmasından yana. O bölgenin orada rızayen kurulabilmesi için iki aktör çok önemli. Bunlardan biri Putin, diğeri her şeye rağmen Suriye'nin halen resmi meşru devlet başkanı Esad. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi karşısına almamak için, Türkiye'ye ihtiyacı da olduğu için burada benim görüşüme göre, benim sezgilerime göre, benim analizlerime göre Suriye, Suriye'nin kuzeyindeki özerk bölgeyi Suriye Anayasası'na Putin'in de Putin'in de Esad'ı ikna etmesiyle koyduracak ama Amerika kendisi hiç işin içinde yokmuş gibi davranacak.
Bu neden böyle olacak? Erdoğan Biden'la sıcak ilişki kurduğunda içeride Devlet Bahçeli'ye rağmen, Destici'ye ve Perinçek'e rağmen milliyetçi grupların tepkisini çekmesin diye. Şu anda Erdoğan'ın atacağı adımlarda Devlet Bahçeli'den ve Perinçek'ten çok daha önemli olan makul, makul düşünen, vicdan sahibi, partizanlığın ötesinde M H P'li olan, yani normal seçmenlerin tavrı olacaktır. Erdoğan bunları görmüyor olabilir mi? Tabii ki görüyor. O nedenle diyorum ki önümüzdeki süreçte bölgede savaşa dayalı hiçbir hareket yok. Peki Biden bütün bunları yaparken Türkiye'den hiç mi bir şey istemeyecek? İsteyecek. Neden istemesin ki? Tabii isteyecek. Öncelikle isteyeceklerinin en başında Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğü geliyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin kafasında sorunsuz bir Türkiye var. Sorunsuz, nasıl sorunsuz bir Türkiye? Enerjisini tamamen ekonomisine yönlendirmiş, insani gelişmişliğe, demokrasiye, hukuka yönlendirmiş bir Türkiye var. E ama dede sen dün diyordun ki Amerika'nın umurunda bile olmaz Türkiye'nin demokratik olup olmadığı, yeter ki parasını alsın. Tabii olmaz, elbette olmaz. Ama maşa varken ya da hiç kavgasız gürültüsüz yüzüme bir çizik bile almayacak, almamak varken neden ben kendimi riske atayım diye de düşünmemesi mümkün mü? Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın sertlik yapmaya kalkışması halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin hiç umursamayacağını, önce sermayesini ve Türkiye ile ortak iş yapan şirketlerini düşüneceğini söyleyenlerdenim. Ama Biden'ın hedefi o değil ki. Biden'ın hedefi bu pandemiden sonra dünya savaşı çıkarmadan ekonomiyi büyütmek. Çünkü bakınız canlarım, geçmişe dönün bakınız, aslında bütün büyük savaşların temelinde ekonomik tıkanmalar yatar. Ekonomik tıkanmaları çözmenin yolu ise savaşlar olmuştur. Savaşlarda milyonlarca milyonlarca insan ölmüş, milyarlarca dolarlık, avroluk neyse işte o zaman yok diye marklık, poundluk binalar, fabrikalar hasar görmüş. Haliyle savaş bitiminden sonra bütün ekonomi canlanmıştır. Şimdi artık öyle bir dönemde değiliz. O dönemlerde bugünkü dijital teknolojinin D'si bile yoktu.
O dönemlerde bugünkü gibi yetişmiş insan da yoktu. Ama bugün öyle değil. Bugün hiç savaşmadan bu pandeminin yarattığı krizi bütün devletler barış ortamında fırsata çevirecekler. Bakınız, sezgilerim böyle. Önce temennim demedim. Sezgilerim böyle böyle olacağına inanıyorum ama böyle olmasını da istiyorum tabii ki. Peki Recep Tayyip Erdoğan böyle bir durumda sertleşerek, kavga ederek, önüne gelene yine heyt çekerek mi iktidarda kalmayı isteyecektir? Ya da kalabileceğini düşünecektir? Yoksa gelişmiş uygar ülkelerin M H P ve Doğu Perinçek gibi biri sol aşırı radikal milliyetçi, biri sağ radikal milliyetçi kitleleri sırtından atmasıyla mı? Selahattin Demirtaş'ı yanına alarak mı ekonomik sorunlarını daha kolay aşacaktır? Selahattin Demirtaş'ı ve hatta tabii Osman Kavala'yı da cezaevinde tutarak mı? Ben size söyleyeyim. Benim tanıdığım, benim bildiğim Erdoğan Selahattin Demirtaş'la barışmayı tercih edecektir. Osman Kavala'yla da. E ama neler söyledi? Ya Erdoğan neler söyler? Ertesi günde neler söylememiş olur. Brunson için ne demişti? <laughs> Bunlara alışacağız. Bunlara alışmalıyız. Peki muhalefet yap, ne yapmalı? Muhalefetin yapması gereken bana göre küçücük kısır iç politik hesaplardan vazgeçmem, vazgeçmeli. Eğer gerçekten iktidara gelmek istiyorsa şunu bilsin ki iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra Recep Tayyip Erdoğan zaten yok. Yok ya, yok yok yok, bin kere söylerim yok. Erken seçim yok. Recep Tayyip Erdoğan da iki bin yirmi üç seçimlerine katılamayacaktır. O zaman bana istediğinizi söylersiniz iki buçuk sene sonra. Ama lütfen şimdi kendinizi, bütün planlarınızı, programlarınızı Erdoğan iki bin yirmi üçe kadar kalacak ve kalabilmek için Demirtaş'la da barışacak, Kavala'yla da barışacak. Değişimi ciddiye alın. Bir şey daha söyleyeceğim. Çok saçmaladığımı düşüneceksiniz. Çok. Düşünün. Hiç kimseye kırılmam. Gerçekten çok absürt bir şey söyleyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan'ın ben bu davaların savcısıyım dediği Ergenekon olayları vardı ya, hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsunuz tabii. Hatırlamamanız imkanım var mı? Orada o zaman adı FETÖ olmayan Gülen cemaatini kullanmıştı. En azından bizler hepimiz öyle bildik. Öyle olduğuna inandık, inandırıldık canlarım.
Şerefli paşaları, onurlu paşaları, generalleri, albayları, subayları, sivil iş insanlarını, gazetecileri hapse attırdı Erdoğan, değil mi? Hapse attırdı. Sonra öyle bir gün geldi ki kol kola yürüdüğü Gülen cemaatini pat dedi dışlayıverdi, bir tokat da dışarı attı, paşalarla kucaklaştı. Şimdi önümüzdeki günlerde Erdoğan'ın paşalara, o eski paşaların ve hatta bugünkü mevcut bazı pek çok Atatürkçü paşanın Erdoğan'a ihtiyacı var. Önümüzdeki süreçte eskinin darbecilikle suçlanan generallerinin Recep Tayyip Erdoğan'a Amerika ve Putin uzlaşması konusunda destek verecekleri kanaatindeyim. Destek verecekleri kanaatindeyim. Artık onlar da sivil paşalıklarının en olgun dönemlerini yaşıyorlar. Türkiye'nin daha bir süre terörle ve gerginlikle gidemeyeceğini gördüler, biliyorlar. Terörü Türkiye'de şu anda önleyebilecek bir tek kişi var. Cezaevindeki Selahattin Demirtaş. Şu anda oynanan, dönen bütün oyunlar, hangi oyunlar diye sormuyorum, hepiniz her şeyi biliyorsunuz. Önümüzdeki süreçte Selahattin Demirtaş tarafından çözülecek ve bu konuda da Selahattin Demirtaş'a en büyük yardımı Biden ve Putin yapacaklar ortaklaşa. Ve H D P haliyle, haliyle Esad'ın da desteğiyle, Putin'in de desteğiyle, Biden'ın da göz yummasıyla, sanki işin içinde yokmuş gibi davranmasıyla Suriye'de kurdurulacak olan özel bölgenin askeri gücü olarak ve meşru bir şekilde işine devam ederken Türkiye'de terörün bittiğini göreceğiz. Ama bu bitişin mimarı olarak Selahattin Demirtaş gösterilecek. Daha iki bin on dokuz yerel seçimlerine gitmeden önce üç isim saydığımı hatırlıyor musunuz? Bulayım o videomu bir kez daha paylaşalım. Üç isim saydım. Henüz Bey, Beylikdüzü mü ne orasının belediye başkanıydı. Aday olması konuşuluyordu ki aday yapıldı. Aa, yüzde on altı falan dediklerinde ne dedim? Bir, Türkiye siyasetinin geleceğinde bir, Ekrem İmamoğlu. İki, Ali Babacan. Üç, Selahattin Demirtaş. Değil mi? Hatırladınız mı? Dedim mi? Hazır olun. Hazır olun, Erdoğan Demirtaş'la barışma sürecine çok yakın bir zamanda başlayacak. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.